Hangisi daha iyi, sakız mı çikolata mı? Bu sorunun kesin cevabını yıllardır kimse bulamıyor. Belki bunu yeni challenge'da yapabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, ne kadar büyük bir kurabiye. Bunu görmeyi beklemiyordum. Bu konuda şaşırtıcı bir şey var mı? Kocaman sakızın çok daha havalı görünüyor. Eğer sakıncası yoksa başlayacağım. Vay canına, ne kadar sıkı şekilde kapalı. Belki yardıma ihtiyacım vardır. Kendim halledemeye çalışacağım. Bunu buldum. Levye alacağım. Ve şimdi kesinlikle açabileceğim. Hey, yavaş ol. Yani burnun önünden uçtu. Özür dilerim, yanlışlıkla düşürdüm. Yeni bir yol bulmamız gerekecek. Ne yapacağımı biliyorum. Bana çekiç lazım. Tanrım, sanırım deprem başladı. Belki denemekten vazgeçmelisin. Bu paketle başa çıkamazsın. Beni erken hesaptan çıkarıyorsun Monica. Her şeyi yapabilirim. Sadece biraz kas yapmalıyım. Sanırım bu konuda halterler bana yardımcı olacak. Zaten ellerim çok güçlendi. Tamam, harika. Şimdi sakız tekrar açmaya deneyebilirim. Şimdi kesinlikle başardım. Gördün mü Monica, sana söylemiştim. Senden böyle bir şey beklemiyordum. İşte kaslarım yine düştü. Tamam, yine de onlara artık ihtiyacım yok. Şimdi sakızım var ve ne yapacağımı biliyorum. Ne kadar lezzetli. Denemek için bu kadar çaba sarf boşuna etmedim. Şimdi baloncuk zamanı. Emma, bugün beni korkutuyorsun. Dur. Bu balon yüzünden düşeceğim. Üzgünüm ama onu patlatmak zorundayım. Ne yaptın sen? Sakız içindeyim. Neden pembe sana çok yakışıyor? Hiç komik değil. Şimdi bunları nasıl kaldıracağım? Yani sen başaracaksın, kendine güven. Seni rahatsız etmeyeceğim. Ayrıca kurabiyelerimi çoktan başlamam gerekiyor. İçinde ne kadar krema olduğuna baksana. Narın tadını çok sevdim. Senin adına sevindim ama yemek yerine bana yardım edebilirdin. Üzgünüm, çok acıktım. Böyle bir kurabiyeden ben de acıktım. Yeterli süt yok. Monica, bir bardak ister misin? Yani hayır demeyeceğim. Çok teşekkürler Emma. İşte bu harika. O küçük bardağa kurabiye koymaya çalışırken gerisini ben yerim. Emma, ne yapıyorsun? Kurabiyeleri hemen bana ver. Hemen hızlanmalıyım. Bunu sana bırakmayacağım. Sütünü al. Oh, hayır, sırılsıklam oldum. Başkasının yemeğini nasıl alacağını bileceksin. Biraz denedim ya, ne var?
Vay canına, ne büyük bir sakız makinesi. Şeker makinesi çok daha havalı görünüyor. Eminim o sakızları çok seveceğim. Bak, makineden birinci çoktan aldım. Deneme zamanı. Bu ne Monica? Faturaya benziyor. Şimdilik bir puanım var. Bu uzun sürmeyecek. Yakında eşit olacağız. Göreceksin bak. İlk şekerimi çıkardım. Vay canına. Skor sayıldı. Yani bunu sevdim. Denemeye deneme bile. Yine de beni geçemezsin. Bunu göreceğiz. Hesap eşit olduğu sürece. Görünüşe göre ciddisin. Ben de yenilmeyeceğim. Hadi bakalım. Dürüst savaşta hangimiz en iyisi olduğunu bulalım. Bir seferde kaç kere şeker aldığıma baksana. Ağzıma yüzden fazla sakız sığar. Makinedeki her şeyi içime basabilirim. Vay canına, yanaklarım ne kadar şişti. Kazanan bir pislik için hala yerim var. Göreceksin. Dur Jess, yapma yapma, buna değmez. Bunu kaybetmemek için söylüyorsun. Hayır, artık bu şekerleri tutamıyorum. Sana durman gerektiğini söylemiştim. Yanaklarım acıyor. Tebrikler, sonunda kaybettin. Ama bu haksızlık. Her şey açık, sen teslim oldun. Vay canına, bu benim için bir ödül. Ne güzel bir kupa, teşekkürler. Yalancı. Kes şunu, kaybetmeyi bilmelisin. Şişirebildiğin baloncuklara baksan iyi olur. Nereye gidiyorsun Monica? Dur. Görünüşe göre balonum çok büyükmüş. Uzaya gitmeden önce onu patlatmalıyım. Düşüyorum. Yere bir şeyler yattıracağız. Çok uzaktasın Monica. Hiçbir şey duyamıyorum. Bu arada sakızları çok lezzetli. Onları bana ver. Üzgünüm ama hayır. Şuna bak. Sakız rulo halinde. Vay canına, burada bir sürü var. on iki paket kadar. Hiç çikolata cipsi gördün mü Emma? Bence bu yeni bir şey. Acele etme, bu sefer ben başlıyorum. Tamam, biraz bekleyeceğim. Ne güzellik. Bu cipsler sadeden çok iyi görünüyorlar. Hmm, ağzınızda eriyen tatlı çikolata harika bir şey. Onları her gün yemeye hazırım. Ama yarın hakkında düşünmeyeceğim. Asıl önemli olan bugün olanlar. Emma, bunun ne kadar ağırlık olduğunu bir bilseydin.
Of ya, geri hiçbir şey kalmadı mı? Aa, hayır, altta hala bir tanesi varmış. Sallamaya çalışacağım. İşe yaramıyor. Yine mi kavanoza girmem gerekecek? Hayır, bunu yapma, sıkıştım kaldım. Yardım edin. Kafam çok acıtıyor. Bir dahaki sefere kolumu oraya sokmayacağım. Sana yardım edeyim. Tamam Monica. Daha fazla çekilme yoksa kutuyu çıkaramayız. Üzgünüm ama görünüşe göre güçsüzüm. Tamam, böyle gezeceğim. Madem işim bitti, sakızlarımı denemeye hazırım. Ne kadar lezzetli kokuyorlar. Bu arada beni ziyaret etti. Harika bir düşünce. Tüm sakızları paketlerden alıp masaya koyacağım. Şöyle. Ve şimdi her birini ucundan alıyorum ve çekiyorum. Vay canına, ne kadar güzel göründüğüne baksana. Bu yöntem bana birkaç kat daha fazla lezzet hissetmeme izin verecek. Ayrıca eğlenceli görünüyor. Hemen neşelendim. Ama sonunda kavanozu elinden çıkarsam daha iyi olacağım. Emma, harika bir fikrim var ama yardımına ihtiyacım var. Üzgünüm ama ne planladığını anlamıyorum. Yaklaşsana, yine de söyleyeceğim. İşte gerek yok, istediğimi aldım. Neden ağzından sakızı çıkardın? Şimdi ona bir kavanoz yapıştıracağım ve çıkaracağım. Bu işe yarayacak. Emin misin? Bana yardım et Emma, yeterince gücüm yok. Sanırım işe yaradı. Aa, üzgünüm, seni tutamadım. Ama ben elimden geleni yaptım. Ne kadar çok yıldız var. Vay canına, çikolatalı cips. Monica yine de onları alabildi. Bu benim yardımım için bir ödül olacak. Bu diş macunu mu? Öyle görünüyor ama çok sıra dışı görünüyor. İçimden bir ses bana bu tüplerde lezzetli bir şey olacağını söylüyor. Eğer senin için sakıncası yoksa Jess, ben kontrol edebilirim. Tamam, bol şans. Umarım haklısın. Yakında bunu öğreneceğiz. Bak ne garip bir renk. Diş macununa kesinlikle benzemiyor. Tadı tatlı. Sanırım anladım, bu çikolata. Harika, sana söylemiştim. Bu arada fırça da yenilebilir. Ne sürpriz ama. Gözlerime inanmıyorum. Sezgilerin seni hayal kırıklığına uğratmadı. Daha fazla çikolata istiyorum. Onu doğrudan ağzıma sıkmalıyım. Ama tanrım, bu harika. Nutella'ya çok benziyor. Baksana Jess, dişlerim temiz mi? Dürüst olmak gerekirse pek de değil. Şimdi sana bir ayna vereceğim. Vay be, haklısın. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Gülüşün berbat görünüyor. Bu kadar panik yapma Monica. Senin için söylemesi kolay. Endişelenme. Hadi sana biraz yardım edeyim. Şimdi dişlerini fırçalayacağım.
Çok teşekkürler Jess. Sensiz ne yapardım? Harika. Şimdi gülüşün güneşten daha parlak. Teşekkürler. Yemeğini yiyebilirsin. Umarım hoşuna gider. Aa, kafam. Dikkatli ol. Acaba nasıl? Anladım. Bu sakız. Vay canına, ne güzel bir renk. Sanırım bu lezzeti hak ettim. Jess, sen iyi misin? Biraz tuhaf görünüyorsun. Sadece sakız dişlerime yapıştı. Vay canına, ne kadar güzel uzanıyor. Buradan hoşlandım bile, harika. Dünyadaki en iyi diş macunu. Bak ne kadar şişirebiliyorum. Harika. Acilen ikinci bir porsiyona ihtiyacım var. Ee, belki de bunu yapmamalısın. Sanırım haklıydın. Bunu kontrol edemiyorum. Monica, sakızı karıştırdım. Vay canına, her yerde. Bir daha asla aç gözlü olmayacağım. Berbat. Mücadelemiz sona erdi. Çekimlerden sadece komik anlar kaldı. Onları seveceğine söz veriyoruz. Bu yüzden bu videoyu kapatmak için acele etme. Yakında görüşürüz. Güle güle.